Selamlar. Moshi Moş kanalına hoş geldiniz. Boruto'nun 5. bölümü yani 85. sayının incelemesine hoş geldiniz. Kendimce çevirdim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Türkçesi daha çıkmamıştı ama şu an çıkmış. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Kapakta Sasuke var. İlk sayfalarda Sasuke'nin Boruto'yu eğittiğini görüyoruz. Bu eğitim daha çok kılıç eğitimi gibi gözüküyor. Ama Sasuke daha başka şeyler de öğretmiş. Boruto Sasuke'ye Uchiha stilim nasıl diye soruyor. Sasuke Boruto'ya sen bir daha iyisin, öğrettiğim şeylerin hepsi sende vardı falan diyor. Yani kendi bildiğim tekniklerin ve stillerin hepsinde ustalaştığını düşünüyorum diyor Boruto'ya. Eğitiminin bitmediğinden bahsediyor. Ondan dolayı gevşememekten falan bahsediyor. Daha sonra bir yere doğru ilerlerlerken tekrar bir sohbet geçiyor aralarında. Boruto'ya tıpkı Naruto gibisin diyor. Gözlerin aynı onun gözleri gibi. Naruto zamanında beni kurtarmıştı diyor. Yani yanlışlardan demek istiyor. Sarada'nın neden sana yardım etmem gerektiğini söylediğini anlamıyorum diyor. Daha sonra Sasuke devam ediyor. Sarada ve senin yani Boruto'nun tek başına baş edemeyeceği, yüzleşemeyeceği şeyler var. Yani daha büyük şeyler olacak. Bundan dolayı seni eğitiyorum diyor. Daha sonra bir anda başka sayfada kod beliriyor. Kahretsin, lanet olsun sana Uchiha. Gözümü almaya nasıl cesaret edersin diyor. Bir yandan gözünü tutuyor. Sasuke Boruto'ya kaçmasını söylüyor. Boruto ne diyorsun sen? Seni burada bırakamam. Sasuke tekrar ediyor. Ne yaparsak yapalım bu adamı burada yenme şansımız yok. En azından şimdilik diyor. Hayatta kalmalısın. Sana öğrettiğim her şeye hakim olmalısın. Eğer bunu yaparsan seni kimse yenemez diyor Boruto'ya. Sasuke Boruto'ya veda ederken bir de Sarada'ya emanet ediyor ona. Sensei diye bağırıyor arkasından. Sasuke Jubi parçalarına doğru koşuyor. Düşmanların hepsi yerde yatıyor. Yani çoğunu parçalamış. Ama sonunda Sasuke yenmiş oldu. Ve elinden kılıcını bırakmadan bir ağaca dönüştü. Boruto yanına geliyor ve elindeki kılıcını alıyor. Gerisini bana bırak Sensei diyor. Sonra başka bir tarafa gidiyoruz. Çocuklar Konohamaru'ya bulduklarını gösteriyorlar. Yani Moegi. Söylediğimiz gibi Jubi tarafından yenmiş. Bu üçlüyü görünce gülesim geliyor. Yani tamam güçlüler ama ana karakterlerin çok çok gerisinde kaldıkları için yani komik geliyor bana. Bak bak bir de yemin ediyorlar yani Kod ve 10 kuyrukluyu öldüreceğiz gibi şeyler söylüyorlar. Konohamaru ise henüz ölmedi, ona yardım edebiliriz diyor. Bu sırada Moegi'ye benzeyen Jubi'yi gösteriyorlar. Bunları hissettiğini söylüyor. Yani Konohamaru'yu ve takımını hissettiğini söylüyor. Üzüntülerini ve öfkelerini hissettiğini söylüyor. Jigen'e benzeyen Jubi ise şöyle söylüyor. Aynı kişiler olmamıza rağmen hissettiğin duygular sana özel.
Yani hepsi aynı Juubi olabilir ama bilinçleri farklı. Nihai hedeflerinin hala Otsutsuki Boruto ve Kawaki'yi yemek olduğunu söylüyorlar ve buradakilere beyanımdır deyip başka bir hedef açıklıyor. O hedef ne mi? Uzumaki Naruto'yu yemek istiyorum diyor. Hedef belirlendi. Herkes kendine bir hedef seçecek şimdi. Sasuke'nin klonu ise bunun bana neden anlamlı geldiğini bilmiyorum diyor. Naruto'nun Otsutsuki olmadığını biliyorlar ama zaten ilahi ağaç oldukları için farklı gelişiyoruz falan diyor. Bu sırada Eida şaşırıyor. Yani bunları görüyor, bunları dinliyor tabi. Moegi'nin klonuna sanırım Matsuri diyorlar ve o da hedefini belirliyor. Kafamın içinde sadece o var diyor. Konohamaru. Onu yemek istiyorum. Geldik Sasuke'ye. Sasuke kafamdaki tek şey biz kimiz diyor. Bunu sorguluyorlar ama daha sonra bunun bir önemi olmadığını söylüyorlar. Yani çeviride tam göremedim. Türkçesinde de bulamadım ama Hidari diye bir cümle geçiyor. Artık Sasuke'nin klonuna mı söyleniyor bu söz? Onu çözemedim. Daha sonra klonları dinleyen Eida'ya doğru bir şey yaklaşıyor. Yani Bug yaklaşıyor. Kopya Eida'yı görüyor ve ona yaklaşıyor. Ve ona şunları söylüyor. Demek görüyorsun Eida. Tamam o zaman karar verdim. Benim hedefim sensin diyor. <laughs> Eida iğrenç falan diyor işte. Elindeki bardağı düşürüyor. Klonlar Sharingan'ın olduğunu anlıyor. Bu sırada Sasuke hedefini açıklıyor. Tabii ki Sarada Uchiha. Bir yandan Boruto'ya emanet etti, bir yandan kendisine hedef koydu Sarada'yı. Daha sonra Amado'yu görüyoruz. Burayı tam anlamadım. O yüzden kafanızı biraz karıştıracağım. Boruto hakkında konuşuyorlar. Boruto'nun Konoha'yı kod istilasından kurtardığını söylüyor. Ve Konoha'nın ona hala düşman olduğunu, çünkü Hokage'yi öldürdüğünü söylüyor. Kawaki'nin yeniden oluşturulan karma verilerine Akebi'nin verilerini eklediğini söylüyor. Yani kızının. Kawaki'nin yapacağı tek şey işte hazırladığı vücuda karma yerleştirmek. Sanırım bu sahnelerde Amado Eida'dan geldiğini anlamıyor ama hafızasının değiştirildiğini anlıyor. Çünkü Kawaki'nin üzerinde yaptığı çalışma, yani kızının verilerinin onda oluşu falan, bunlar hep çeliştiği için anlamaya çalışıyor. Aklında olanlarla kanıtların farklı olduğunu söylüyor. Ve şunları söylüyor işte, muhtemelen hafızamın bir kısmı değiştirildi. Ve Amado verilere baktığı zaman, yani aklı verilerin Boruto'da olduğunu söylüyor ama kanıtlar Kawaki'yi gösteriyor. O yüzden bir çelişkiye giriyor ve bu düşünceye varıyor. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Doğru anlatabilmişimdir. Daha sonra son sahne geliyor. Boruto Konoha'da Sasuke benden hiç şüphe etmedi diyor. Sarada dönüp Boruto'ya koşuyor ve sarılıyor. Aptal, geç kaldın diyor. Boruto da ben geldim diyor ve bölüm bitiyor. Yani güzel bölümdü. Sasuke'nin nasıl ağaç olduğunu, Kod'un gözünü nasıl kaybettiğini gördük.
Ve belki Amado'nun işleri çözdüğünü gördük. Klonların yeni hedeflerini gördük. Sasuke Sarada'yı Boruto'ya emanet etti. Kendinden koruması için. Bunu gördük. Yani açıkçası tatmin edici bir bölümdü. Umarım 86'da daha heyecanlı bir bölüm olur. Şimdi ben bu videoyu yaptıktan sonra manganın Türkçesi çıktı. Ama tekrar çekmek istemediğim için umarım hoşunuza gider. Elimden bu geldi. Bir de şunu eklemek istiyorum. Aslında benim şu anki çekeceğim video Boruto'da gösterilmiş tüm Shinjutsu'lar olacak. Normalde o video daha önce gelecekti ama sızıntı veya bölüm videosunu önce yapmaya karar verdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videom zaten o olacak. İyi günler.